Allah Allah ya.
Tam yapsın diyoruz yani Çetin.
Ya bu Türk Evet, sahne, sahne Enis'in.
Ölecekse ölsün kalacaksa kalsın olsun.
Hadi arkadaşlar buyurun. Hocam çok teşekkürler Adnan Hanım.
Bağlı olduğum cihaz bir E K G cihazı. Kalbin atışını E K G cihazından da takip edebilirsiniz. Daha önce hiç kimsenin nabzına baktınız mı?
Yani kendi nabzıma da baktım, başkasınınkine de baktım.
İki parmağınızı kullanmanızı istiyorum. Nabzı bulun lütfen.
Anlamadım. Şuna mı? Heh, tamam.
Yanınızda bir davul var, görüyor musunuz?
Hı hı.
Bagetini alın lütfen. Duyduğunuz sesle her ses için bir defa oraya vuracaksınız.
Şu an iyi.
Hemşiremiz de size bu konuda destek verecek. Ola ki nabzı kaçırırsınız diye.
Yani duyduğum ses derken şöyle.
Tam ortasına her kalp atışında lütfen vurun. Ki televizyon başında oturanlar olayı tam algılayabilsinler, olur mu?
Tamam. Vurayım mı?
Kalbim vurun. Her seferinde vurun lütfen. Biraz daha yüksek sesli olabilir. Evet. Yaklaşık yirmi saniye kadar duracağını düşünüyorum. Bu sürenin biraz uzaması halinde kırk beş saniye kadar sonra tehlikeli bir sonuç ortaya çıkabilir. Ama şuna emin olun, eğer bir aksilik olursa bunda sizin bir suçunuz yok. Tamam.
Çalışmıyor mu?
Yok nabız. Şaka gibi. Ay.